Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Game of It kanalına ve yepyeni olan bir videoda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dostlarım ne yapacağız? Bayağıdır video çekmiyordum. Yani en az bir 10-15 gün olmuştur. 2 haftadır falan çekmiyordum videoyu. Özlediğinizde biliyorum. Aranızdan bazıları özlemedi tabi ama yine de özleyenleriniz vardır diye video çekmeye devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza gittiği takdirde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmadığınız halde izliyorsanız kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bugün bu videoda size hediye kodları veriyor olacağım. Hediye kodunun nereye girildiğini, nasıl yapıldığını, nasıl edildiğini hepsini göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Ben hediye kodunu girmedim daha kendime. Şimdi kodu girelim. Ama dediğim gibi videoyu beğenin, kanala abone olun. Videolara devam ediyoruz. Sakın aklınız bir yerlerde kalmasın. Yani bıraktın mı bırakmadın mı niye atmıyor video falan demeyin. Yola devam. Bigo Live'da canlı yayınlardayız. Oraya da hepinizi bekliyorum. Neyse, bunun lafını sonra ederiz. Şimdi hediye kodunu gidelim girelim, haydi bakalım. Buraya rewardsffgarena.com yazdıktan sonra böyle bir yere geleceksiniz arkadaşlar. Reward.ffgarena.com. Sonracıma buraya geleceksiniz abicim. Buraya 96, tamam mı? Sonracıma Y4 Y4. Sonra ikinci kısma geçeceksiniz. Buraya CNBZ CNBZ yazacaksınız. Sonracıma buraya geleceksiniz. Buraya da GV35 yazacaksınız. GV35 yazacaksınız. Sonra confirm'e basacaksınız. Sonra gördüğünüz gibi içerik ücretsiz kutuları hesabımıza 24 saat içinde gönderilecektir diyecek. Sonracıma Free Fire'a tekrardan döneceksiniz. Sonra hesabınıza çıksa çıkış yapacaksınız arkadaşlar. Bu çıkışı yaptıktan sonra bir dönüşünüz olacak. Efsane bir dönüşünüz olacak tabii ki. Neyle giriyorsanız ona basacaksınız. Facebook'la ise Facebook, Gmail ise Gmail. Bildiğiniz yani oyuna giriş yapacaksınız. Sonracıma bu oyuna girdikten sonra abicim sağ üstte posta yeri var, görüyorsunuz. Kutu mektup yeri. Şurası, şu an orası boş, mektubum daha gelmemiş. Bekliyoruz bakalım. Mektubunuz geldiği zaman abi bak mektubunuz gelmiş, tamam mı? Mektubunuza tıklayın. Gördüğünüz gibi 10 tane içerik ücretsiz kutusu hesabınıza gelmiş oluyor. Sonracıma ne yapacağız? Ne yapacağız biz, ne yapacağız diyorsanız yapmanız gereken tek şey kasaya gelip sandıklarınızı açmak. Burada ne tür ödüller var? Oda kartı varmış. Silah kutuları var. Ulan belli mi olur ya, oda kartı çıkar ya da silah kutuları alırsınız. Haberiniz olsun. Şimdi bu kutuyu açalım mesela. Bir tane açtık. Ulan oda kartı ver. Oda kartı. Oda kartı.
Oda kartı. Kutularımızı açıyoruz şimdi ama oda kartı verecek mi? Bakalım. Kendi üstümde deniyorum. 5'liyi de çaktım. Bir tane silah kutusu verdi bana. Bunu da açtım dayı. Sonracıma şöyle şu kutularda açacağım. Bir sihirli küpümüz yok mu be? Bir sihirli küpümüz yok mu be? Elmas fiş. Hadi sihirli küp. Biraz pink var ama. Hadi. Hadi pet verme. Bak pet verdi. Yine pet verdi. Ulan hep pet verdi. Hissettim çünkü. M114 sınırsız geldi, hayırlı olsun dermişim. Gelmedi. AVM kutusu geldi. Gelmedi. Bu boş bir kutu. Bunu fullleyelim. Sonracıma bak burada şey kutusu var. AK-47'ye verin ya. Burada silah kutuları var. İki tane tekrardan kutu geldi. Deagle açtım. Bitmiyor abisi. Bu arada Krono kutuları var. Şimdi ben bu Krono'nun lüks paketi bende yok, tamam mı? Ama diğer her şey var bende. Şimdi ben bunu çıkartabilir miyim diye sorarsanız şimdi size Krono'nun lüks paketini çıkartma taktiği vereceğim. Krono'ya basacaksınız abi. Sonracıma en aşağı ineceksiniz üşenmeden. Tamam mı? Sonra en alttakine tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi Krono çıkıyor karşınıza. Bunu yaptıktan sonra kaç tane varsa fullleyeceksiniz. Ve çıkmayacak. <laughs> Neyse. Çıkmadığına göre devam edebilir. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Ona kalmış bir şey yani. Benlik sıkıntı yok. Şu silahlardan kalıcı verse çok güzel olmaz mı ya? Hiç vermiyor bana hiç. Sonracıma bunları geçtim. Sonra bunu geçtim. Sonra bunu da geçtim. Böylelikle şeyi bitirmiş olduk. Yani yaptık dayı işte. Ne elimizden ne geliyorsa verdik dayı. Şimdi bende neler varmış? Arkadaşlar bundan sonra gelecek video şans otomatında şu altınlı otomatiği fullleyeceğiz. En az 300 kere basacağımızı düşünüyorum bunu çıkartmak için. Çünkü şansımız 9. Bunu fullleyeceğiz. Sonracıma yeni silah gelecek. Buna da birkaç basarız. Atölyeye şunlar geldi. Oğlum şu çok güzel de. Üstündeki çok güzel aslında. Ama alabilir miyim bilmiyorum bunu. Şablon çıksa mesela. Bir girelim. Şöyle oluyor. Bir de şunlardan vardı. Biri beleş diyordu da. Beleşe şunlardan verdi diyordu ama nasıl beleşe verebiliyor? Neyse. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala, aileye abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde kanalımız büyüyor. Abone olun, aramıza katılın. Çok kolay bunu yapmak. Kendinize dikkat edin. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeni videoda görüşürüz. Bay bay.